Çekilin kardeşim peşimden, bana ne hocam dünya işinden, yeah. Oh yeah.
Evet, şu andan itibaren her şey soruşturmanın iyiliği için kayıt altına alınıyor. Bunu onaylıyor musun? Tekrar soruyorum. Onaylıyor musun Rabia?
Evet.
O zaman başlayabiliriz. Biliyorsun ki Gamze Mutluer bugün öğle saatlerinde tuvalette ölü bulundu.
Ben bir şey yapmadım. O benim en yakın arkadaşımdı.
Benim ne ilgim olabilir huzursuz kızla? Sorgulanmak istemiyorum.
Hey, söylediğin her şey aleyhine işleniyor. O yüzden söylediklerine dikkat et.
Sözleşmeyi okudum. Kabul ediyorum.
Okulunda acımasız bir cinayet işlenmiş birine göre fazla rahatsınız Tunga Bey. Bu olay sizi sarsmamalı.
Haklısınız, özür dilerim. Biraz fazla normal karşıladım.
Sizi bu yüzden çekiyor.
Evet, yaklaşık iki aydır sevgiliydik.
Sevgilinizi sever miydiniz? Aşkınız gerçek miydi ona karşı?
Bu ne biçim soru? Tabii ki seviyordum. Sevmesem neden sevgili oluruz?
Eski sevgilisi. Bu bilgiler zaten sizin dosyanızda yok. Ne soruyor?
Evet var ama başka ne var biliyor musun? Gamze ile aranızda ne geçtiyse anlatmak zorundasın. Tüm gerçekleri.
Biz iki hafta sevgili kaldık Gamze'yle. O iki hafta hayatımın en kötü iki haftasıydı. Sürekli bir, bir trip, bir isteksizlik.
Sizce Gamze nasıl biriydi?
Lisenin başından beri çok yakındık. Birbirimizin bütün sırlarını bilirdik. Gamze okuldakileri pek sevmezdi. Neredeyse herkesten nefret ediyordu. Ben de aynı şekilde.
Neden?
Karakteri benim arkadaşlık kurabileceğim bir düzeyde değil. Yine de ölmesine üzüldüm. Hayalleri vardı.
Ondan niye bu kadar nefret ediyorsun?
Eğer onun yerine ben ölseydim, o da benim ölümüme sevinirdi. O kızda bir şeytanlık var, iyi biri değil.
Sana ne yapmış olabilir ki bu kız?
Yok öyle bir şey. Bizim aramız her şeye rağmen çok iyiydi.
Son dönemde gözünüze takılan garip bir şey oldu mu?
Son günlerde ailesi yüzünden düşüktü morali.
Herkesin sahte olduğunu düşünüyordu. Özellikle de İlayda'nın. Onunla defalarca kavga etti.
Hangi konuda kavga ettiler?
Okulun başlarından beri bana bakışı bir tuhaftı. Ben insanlarla kolay kolay kavga etmem ama o iyice sınırlarını aştı.
Son dönemde gözünüze takılan garip bir şey oldu mu?
Son günlerde ailesi yüzünden düşüktü morali. Derslerini aksattığı için ona baskı yapıyorlarmış.
Son günlerde Gamze'de bir değişiklikler hissettin mi? Sonuçta aynı sınıftasınız.
Açıkçası evet. Özellikle bir haftadır falan garip davranıyordu. Derse geç gelip dururdu. Bir de durmadan ağlıyordu.
Neden olduğunu biliyor musun?
Dediğim gibi yakın değildik. Gözlemlerim ve hislerime göre Rabia ile kavga ettiler.
Gamze ile Fikret eski sevgiliydi. Yani İlayda'nın şimdiki erkek arkadaşı.
Gencecik kız ya. Kime ne yapmış olabilir ki?
Diğerleri öyle söylemiyor. Daha üç gün önce İlayda ile saç baş kavga etmişler. Sen sebebini biliyor musun?
Bilmez olur muyum? O şerefsiz eski sevgilisi yüzünden oldu her şey. İt. Kıza saplantılıydı. Gitmedi bir türlü. Gamze de İlayda'yı uyardı ama yanlış anladı ve kavga ettiler.
Nasıl yani?
Ya öpmek istiyorum, hayır olmaz diyor. Elini tutayım diyorum. Babam görür olmaz diyor. Zaten ayrılma nedenimiz de buydu.
Hayır kelimesini duyduktan sonra ısrar etmeye devam mı ettin yoksa?
Yo, dur, durdum tabii.
Emin misin?
Sadece öptüm, başka bir şey yapmadım. Yemin ederim.
Fikret defalarca Gamze'ye tacizde bulundu.
Bundan üç gün önce okulda çok fena bir kavga ettik. Neymiş? Erkek arkadaşım ona hala asılıyormuş. Onun yaşadıklarını yaşamak istemiyormuş kıskanç şey.
Tam olarak size ne söyledi?
Ya işte Fikret'e iftira attı. Bu kız çok yalancı bir kız. Fikret bunun nasıl bir yılan olduğunu öğrenince tekmeyi bastı kıçına. O da kudurdu işte.
Erkek arkadaşınız Fikret. Onu seviyor musunuz?
Hem de çok. Onun için her şeyi yaparım.
Tacizci olsa bile mi?
Ne?
Kıza o mesajları atan da sen misin? Türlü türlü tehdit mesajları alıyormuş kızcağız.
Hayır haberim ne tehdidi? Evet mesaj atardım ama sadece seni özledim gibisinden. Onu da zaten atmayı bırakmıştım. Ailesi yakalamış, sevgilisi sanmış. Sonra el koymuşlar hatta.
İlayda peki? Onu sevmiyor musun? Neden Gamze'yi seni özledim dedi?
Vallahi İlayda kafa kız ama biraz saf. Yani aramızda kalsın. Aslında tam sevgili gibi değiliz de benim gönlüm hep Gamze'deydi.
Erkek arkadaşınız Gamze ile ilişkisi varken onu taciz etmiş. Bu konudan haberiniz var mıydı?
Ne? Fikret Gamze'ye taciz mi etmiş?
Haberiniz yoktu yani, öyle mi?
Hayır tabii ki de yoktu. Ben sadece Gamze'ye takıntı yapıp gece gece mesaj attığını biliyordum. Orospu çocuğu Fikret.
Söylediğiniz her şey kayıt altında. Lütfen cümlelerinize dikkat edin. Ayrıca zaten soruşturma açılacak. Gereken neyse yapacağız.
İmkanı yok. Ondan ayrılan Fikret. Hatta mesajlar yollayan ve takıntılı olan da oydu. Fikret asla birini taciz etmez.
Ama etmiş. Şahitler var.
Yalan hepsi. O dünya tatlısı biri.
Peki araştıracağız. Sence nasıl biriydi Gamze? Duyduğuma göre fazla sevmeyen insanı var.
Bu bok çukurunda kim kimi seviyor ki?
Senin sevmediğin kim var? Cesedi siz bulmuşsunuz. Etrafta şüpheli bir şey ya da bir durum fark ettiniz mi?
Hayır, kimse yoktu. Öğle arası olduğu için okulda belirli kişiler vardı zaten.
Ne biçim tipsin lan sen? Şu kızın katilini bulduktan sonra seninle ayrı görüşeceğim. Tabii o da sen değilsen.
Allah ben öldürdüm. Onu sevdim mi? İnsan sevdiğini öldürür mü?
İnsan sevdiğine taciz eder mi? Dur deyince durur, git deyince gider. Var mı eklemek istediğin, şüpheli gördüğün biri?
Bence katil her kimse bu sorunun cevabını hiç düşünmeden cevap verir. Böyle bir suçu kolay kolay birine atamaz. Atabilmek için ya yalancı olman lazım ya da
Katilin ta kendisi.
Yeni sevgilisi. Onu gözüm hiç tutmadı. Eğer bir suçlu bulmak istiyorsanız ilk önce ondan başlayın.
Bize işimizi öğretme.
İşte.
Yani sence bu cinayeti Fikret işlemiş olabilir mi?
O korkanın teki. Kimseyi öldüremez. Ama belki de
Belki de ne? Tehdit edildiğini biliyor musunuz?
Tehdit mi? Nasıl bir tehdit?
belki de bunun açığa çıkmasını gizlemek için birini tutmuş olabilir.
Okulun kamera kayıtlarını inceledik. Dışarıdan veya içeriden yabancı bir insan yok. Sadece sen ve senin sınıf arkadaşların var.
O zaman liste daralmış demektir. Herkes sorgulayıp gerçek katili bulmak sizin işiniz.
Öyle de yapacağız. Eklemek istediğiniz bir şey var mı? Gözünüze takılan bir detay.
Lütfen sevgilimin katilini bulun.
Siz hiç dert etmeyin. Şüphelendiğiniz biri var mı?
O manyak arkadaşıyla kavga etmişlerdi bir ara. Belki o yapmıştır ama bilemem. Tek bildiğim ben masum.
Göreceğiz.
Eklemek istediğim bir şey yok. Ama okulda bir katil varken rahat hissetmiyorum. Hemen bulmanızı istiyorum.
Başka bir detay olmadığına emin misiniz?
Eminim.
Rabia Hanım, arkadaşınız Gamze'nin telefon kayıtlarını inceledik. Yaklaşık iki haftadır bilinmeyen bir telefondan tehditler alıyormuş. Size her şeyi anlattığını söylediniz. Peki bu detaydan haberiniz var mıydı?
Bu okulda her şey çok çok bilgidir. Özellikle sırlar.
Hayır, benim haberim yok.
Çünkü siz de tehdit edildiniz, değil mi? Bu masada eksik bilgi vermek yalan söylemeye girer. O yüzden ne biliyorsanız anlatmak zorundasınız.
Evet, bahsetti. Daha ona yardım etmeye çalıştıktan sonra sapığı bana da sardı. Yardım etme yoksa ondan önce seni öldürürüm diye mesaj attı bana.
Neden şikayet etmediniz? Sizi neyle tehdit ediyordu?
Hatalarım yüzünden. Çok büyük hatalar yaptım. Ama bunu size söyleyemem. Çünkü bu konuyla ilgisi yok. Lütfen artık gitmeme izin verin.
Bana sorarsanız bu davadaki en şüpheli kişi eski erkek arkadaş ve yakın arkadaşı Rabia.
Gamze'nin son haftalarda mesajla tehdit edildiğini biliyor muydun?
Tehdit mi? Bu imkansız. Size söyledim. Gamze uzun süredir hat kullanmıyor. Ailesi el koymuş telefonuna. Annesine sorabilirsiniz.
Eski erkek arkadaşı zaten psikopatın teki. Fakat katilin Gamze'yi öldürme sebebi bu kadar basit olamaz. Ayrıca Gamze'nin yakın arkadaşı Rabia, o da fazla tedirgindi bu dönemde. Sanki bir şey planlıyormuş gibi.
İnsan en yakın arkadaşını neden öldürsün?
İşte tam bu soru cesaret aldığı kısım. Kimsenin şüphelenmemesi için mükemmel bir detay.
Yani sana göre Rabia katil, öyle mi?
Eğer bir film olsaydı ve sonunu ben yazmış olsaydım kesinlikle katil Rabia olurdu.
Gamze hiçbir zaman tehdit mesajı almadı.
Çünkü iki haftadır hattına el koymuştu ailesi. Yalan söylüyorsun çünkü suçlu sensin.
Ne? Hayır.
Belki de öyledir. Belki de katil kendi hikayesini yazmak için öldürmüştür.
Nasıl yani?
Gamze hiçbir zaman tehdit edilmedi. Bu ayrıntı sadece size uydurduğum ufak bir yalandı. Tehdit yalanını sen dahil bütün şüphelilere sunduk. İki kişi dışında bunun herkes imkansız oldu. Çünkü Gamze yaklaşık iki haftadır hatsız bir telefonla dolaşıyormuş. Ailesi onun hattına el koymuş. Hatsız bir telefona kimse S M S atamaz değil mi Tunga? Sen ve Rabia bu cinayeti beraber işlediniz.
Avukat istiyorum. İnsan en yakın arkadaşını öldürebilir mi?
Belki de onu hiçbir zaman en yakın arkadaşın olarak görmedi. Planlıydı yani cinayetiniz başından beri. İşlediniz. Bize verdiğin detayda söylemediğin bir Rabia, Gamze ve sen. Okulun film kulübü başkanlarıydınız. Üçünüz de harika slasher filmi izleyicisiniz. Bu cinayeti farklı kişilere yönlendirerek şüpheyi kendinizden çekmeye çalıştınız. Ama merak ettiğim bir soru var. Katillerin hep bir motivasyonu vardır. Sizi buraya getiren motivasyon nedir?
Bu iğrenç bir kızdı. Onunla arkadaş olarak gözükmek istemediğim için uzakta durdum ondan. Rabia da sevmezdi. Ama büyük planımız için rol yapmak zorundaydı. Film izlemek artık sıkmıştı. Biz de gerçeğini yapalım dedik. Hem de öyle kanlı bıçaklı işlere gerek yoktu. En basit nasıl öldürürsek öyle öldürdük.
Ve sizi yakalamasaydık, film için insanları öldürmeye devam edecektiniz, öyle değil mi?
Belki de.
Tunga korkuyor ve her şeyi itiraf etti değil mi? Keşke onu da öldürseydin. Korkak herif.
Yolun sonu burasıymış demek ki. Ama kabul ediyorum, iyi oynadınız.
Ama film hala devam ediyor komiser. Filmlerin her zaman devam filmi gelir.
Yolun sonu mu? Her şey daha yeni başlıyor. Asıl oyun henüz başlamadı.
Bunları artık mahkemede anlatırsınız. Bence sen şu kapıdan çıktıktan sonra yıllarını hapiste geçirecek bir suçlu olarak çok konuşuyorsun. Devam filmi yok. Finaldesin. Game over.
Korkunun ipliği kalpte dikiş tutar mı? Küçücük yalanlar dev aşkları yutar mı? Şu tarihi her zaman mı kötüler yazarlar? Bak kahramanlarla dolu atsız mezarlar. Gerçek gülüşler tek taşa satılır mı? Zümrüt dolu taçlar şefkatle sarılır mı? Zalimler tahtlarından tek bir sözle düşerler. En sinsi silahlar mutfakta pişerler.